Maçta ilk düdük sesi ve maça Amed Sportif başlıyor. Yerden bir pas. İsmet önünde boş bir alan. İsmet'e doğru pas geçti. İsmet gönderdi içeriye. Gol şansı, top dışarı gitti. Bayrak da havada. Bir dokunuş. Ali İbrahim şimdi sağ tarafta Mehmet pas bekledi. Kaleye doğru bir şut dışarıya. Bünyamin aldı önüne. Sol tarafa bıraktı. Çalımlar. Halil İbrahim baktı kaleye. Halil İbrahim vurdu dışarıya. Abdullah hemen eliyle başlattı. Mehmet Sıddık istemi. Mehmet uzun bir top. Şimdi Halil İbrahim hemen gönderdi ceza sahasına. Gol şansı ve top ağlara gitti. Amed Sportif bir sıfır öne geçiyor. Halil İbrahim'den güzel bir pas. Sinan Akaydın topu ağlara yolladı. Amed Sportif bir, Uşakspor sıfır. İşaret geldi. Zeki'den ceza sahasına kontrol, şut şansı ve ikinci gol. İkinci gol geldi. Yine Sinan. iki sıfırı buluyor kısa bir süre içerisinde Amed Sportif. Sinan'dan üst üste goller. Abdullah hareketli. Abdullah pasını aktardı. Mehmet gitti İsmet'in üzerine. Mehmet bıraktı Abdullah'a. Abdullah ortası, kafa vuruşu, yerde seken top dışarı gitti. Mehmet Bektaş'ın pası gelmedi orada Noyan'a. Ali uzaktan bir vuruş, kalecide kaldı Abdullah Yiğiter. Zeki'den orta, kafa vuruşu Sinan'ın olduğu bölgeye düştü top. Sinan havalandırdı arka direğe doğru, kafa son anda çok kritik bir kurtarış. Yusuf'un kafası uzandı, köşeden çıkardı Ersin. Halil. Orta geldi. Tek yumruk. Kale boş ve top dışarıya gitti. Büyük bir hata kaleci Ersin'den. İsmet faul yaptı ve son düdük geliyor. Maçın hakemi Deniz Kükrek'ten üç puanın sahibi Amed Sportif oluyor.